Evet sevgili dostlar, Xpulse 200 cc Hero motorum ile yolculuğa başlıyoruz. Günlerden cuma. Sabah erken saatlerde yola çıkmak için hazırlandım ve yolculuğa başlıyorum. Kendime hedef koydum tabii ki. İlk hedefimiz Edirne olacak. Aşama aşama ilerlemeye çalışacağım. Tabii ki Avrupa turu yapmayı planlıyorum ama aşama aşama ilerleyeceğim. Yolculuğumuz başlıyor. Haydi bakalım. Tabii yola çıkmadan önce yanıma aldıklarımı da şöyle listeleyeyim yan tarafa. Uzun yola çıkmadan önce bir hazırlık kesinlikle yapmak gerekiyor. Benim listem bunlar. Balıkesir, Bandırma, Biga, Lapseki ve Çanakkale Köprüsü'ne ulaştım. Çanakkale 1915 Köprüsü araçlar için 245 TL idi yanlış hatırlamıyorsam. Motor için 60 TL bir para ücret ödedim. Sonrasında Edirne'ye ulaştım. Evet, Cuma günü çıkmıştım biliyorsunuz sabah yola. Evraşa'da Cuma namazını kıldım. Şansımıza pilav hayrı varmış. Öğle yemeğini de orada geçiştirdik. Allah razı olsun hayır yapanlardan. Sonra yola devam ettik Edirne'ye doğru. Edirne'de motorun yağ bakımlarını yaptırdım. Çağdaş Usta, buradan kendisine teşekkür ediyorum. Yağ bakımını yaptırdım. Çünkü düşüncem dediğim gibi yurt dışına çıkmaktı. Edirne'de biraz dolaştım. Mimar Sinan'ın eserlerini biraz incelemek istedim. Ancak Selimiye Camisi tadilattaymış. O yüzden Selimiye Camisi'ni biraz da yüzeysel gördük. Bu arada 2025'te açılışı yapılacakmış. Bunun da bilgisini vereyim. Bugün birinci günün sabahındayız. Balıkesir'den çıktık. Şu anda Kapıkule sınırına yakın bir macir köyündeyim. 3 kilometre sonra Kapıkule var. Akşam gezimi bitirdikten sonra Edirne'de çay içeyim dedim köyün birinde. Uğradım. Ondan sonra sohbet ettik, muhabbet ettik derken dediler ki sen bu gece kal burada. Köy konağı gibi bir yer var. Oraya çadırımı kurdum. Bu gece burada kaldım. Allah izin verirse birazdan tekrardan yola koyulacağız. Bakalım yol nereye götürecek bize.
Evet, Yeni Kadın köyünden, yani dün gece konakladığım köyden şimdi ayrılıyorum. Zaten sınıra çok yakın bir köy burası. Ya 1 kilometre ya 2 kilometre bir mesafe, yani o kadar yakın. Şimdi Kapıkule sınır kapısına doğru ilerliyorum. Tabii burada Bulgaristan'a geçiş için araçlardan yeşil sigorta diye bir isteği var Bulgaristan'ın. Sadece burada oluyor. Eğer İpsala'dan çıksaydık böyle bir şey olmayacaktı. Yani Yunanistan sınırından. Artık buraya girdik. Buradan dönüş yok. O işlemleri hallettikten sonra da şimdi ilk durağımız, inşallah hedefimiz Sofya olacak. Şimdi sevgili dostlar, Sofya'ya ulaştım. Size burada bir anekdot paylaşmak istiyorum. Siz de bu hatayı yapmayın diye. Ben biraz plansız programsız ilerlediğim için örneğin Bulgaristan'da ya da Sofya'da nereler gezilecekti? Bunun bir planlamasını yapmadım ben. Sadece yola çıktım. Bu da bana yani pişmanlık uyandırdı sonradan. Ama yapacak bir şey yoktu. Neyse, Sofya'da da oyalanmadım. Geçtim Makedonya'ya. Makedonya'dan direkt Sırbistan'a geçtim. Orada da hiç oyalanmadım. Sırbistan'da bayağı bir yol kat ettim. Yani gün bitene kadar öyle söyleyeyim, yol kat ettim. Dediğim gibi çok büyük bir hata yapmışım. Yani aslında buralarda çok gezilecek, görülecek yerler vardı. Ama ben buraları gezemedim, göremedim. Yani sadece sürmek için yolda olduğumun farkına vardım. Ancak iş işten geçmişti. Zaten ben de 200 cc motorla sınırları zorladığımın ve çok yorulduğumun farkına vardım. Ancak iş işten geçti. Burada Bayburtlu'nun yeri var. Meşhur. Burayı gördüm, hemen daldım. Tabii kuru pilav, bir de çorba. Karnımızı doyurduk. Adam gibi yemek yedik, öyle söyleyeyim. Geceyi de aynı şekilde bir benzinlikte geçirdim. Burada benzinlikler gerçekten çok güvenli. Yani bakın, üstüme hiçbir şey almadım. Matımı serdim. Uzandım. O şekilde motorumda bıraktım malzemelerimi. Hiçbir endişe duymadan burada konakladım. Benzinliklerde kalmanın avantajı tabii internetin ücretsiz olması. Direkt bağlanıyorsun. Ücretsiz bir şekilde interneti kullanıyorsun. Bu da muhtemelen Avrupa'daki, yani girdiğim bütün benzinliklerde vardı. Demek ki bütün Avrupa'da bu şekilde diye düşündüm ben. Güzel bir uygulama.
Evet, ikinci günün sabahı Sırbistan'dayım. Belgrad'a çok az kalmıştı. Ancak hem mental olarak hem de fiziksel olarak ayrıca motorun da çok iyi olmadığını düşündüğüm için maalesef dönmeye karar verdim. Tabii dönüş yolunda şöyle planladım. Dedim direkt geri gitmeyeyim Kapıkule'ye. Yunanistan'a geçeyim. Yunanistan İpsala'dan geçiş yapmayı planladım. Ki öyle de yaptım. Çok güzel bir rota keşfettim orada. Bir internetten bir araştırmasını yaptım. Ara bir yol var. Bulgaristan'la Yunanistan arasında yaklaşık 250 kilometrelik çok güzel bir dağ yolu var. O dağ yolunu kullanarak Yunanistan sınırına kadar ulaştım. Bu bahsettiğim 200 kilometrelik yol üzerinden ilerlerken bazı köylerde fark ettim ki cami var. Çok sevindirdi tabii. Cami görmek beni inanılmaz mutlu etti yolda. Hatta bir köye gidip orada kalmayı bile düşündüm. Öyle söyleyeyim. Kesin dedim bu insanlar Müslüman, Türk. Burada konaklayabilirim diye düşündüm ama yani birçok camili köy gördüm. Yol üzerindeki bu caminin önünde durdum. Mezarlıklarda da zaten Türk isimleri yazıyordu. Ancak dedim Yunanistan sınırına gireyim. Konaklama işini ondan sonra hallederim diye yola devam ettim. Bulgaristan, Sırbistan, Makedonya derken Yunanistan'a doğru yoluma devam ediyorum. Bazı gözlemlerim oldu. 4 günlük kısa bir gezi olsa da insan tabii bazı şeyleri kıyaslıyor kendi ülkesiyle, ülkemle. İlk olarak mesela benim dikkatimi çeken şey selamlaşma oldu. Motorcular için söylüyorum bunu. Selamlaşma çok yaygın arkadaşlar. CC fark etmeksizin, yol fark etmeksizin bütün motorcuların birbirine selam verdiğini gözlemledim. Bu da çok hoşuma gitti. Hatta Türkiye'ye girdiğimde denedim. Ancak fazla geri dönüt alamadığım için şu anda da bırakmış bulunuyorum. Yani maalesef bunu yaygınlaştırmamız lazım. İkincisi, gezdiğim ülkeler temizdi yani. Lüks demiyorum bakın. Lüks değiller. Çok olağanüstü standartları yok belki ama temizliği dikkatimi çekti. Üçüncüsü, ya yollar fena değil. Güzel. Bakın çok olağanüstü değil ama yani dikkatimi çeken şey şu oldu. Levhalar ve yol çizgileri çok belirgin arkadaşlar. İnanılmaz belirgin. Yani yollarda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Yol demişken navigasyon olayını da şöyle hallettim. Çevrim dışı haritaları indirebiliyorsunuz gittiğiniz bölgelerde. Örneğin bir benzinliğe uğradınız. Hemen oradan o bölgenin çevrim dışı haritalarını indirin. Çevrim dışını kullanmak için. Navigasyonu o şekilde kullanabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Bir sıkıntı yaşamadım. Bir iki yerde sıkıntı yaşadım ama hani çok büyük sıkıntılar değildi. Yani kısacası şöyle söyleyebilirim. Nüfusunun az olmasından kaynaklı da olabilir. Temiz, düzenli, bir sakinlik, bir dinginlik var gezdiğim ülkelerde. Ama dediğim gibi buralarda daha uzun süre vakit geçirsem belki farklı düşünceler de oluşabilir bende. Ama benim gözlemlerim kısaca bu gezdiğim ülkelerde bunlar oldu. Yunanistan'dan İpsala'ya doğru yola çıktım. Yola devam ediyorum. Tabii yaz sezonu olduğu için gurbetçiler de ülkemize giriş yapmak için uzun kuyruklar oluşturmuş durumda. Motorun burada bir avantajını gördüm ben. Hiçbir şekilde sıra beklemiyorsun. Belki 3 kilometrelik kuyruk var. Bazı yerlerde 5 kilometrelik kuyruk var. Ama motorun vermiş olduğu avantaj burada hiç sıra beklemeden sınır kapılarından geçebiliyorsun. Bu güzel bir yanıydı. Bu yolculukta en çok parayı yakıtta harcadım. Kilometrede ortalama hesaplarıma göre 1 TL yaktı motosiklet. Tabii Avrupa'da biraz daha benzinin pahalı olmasından dolayı daha fazla para harcamış bulundum. 2500 TL gibi bir yakıt parası oldu. Toplamda 200 euro civarı bir para ile geziyi tamamladım. Burada bir karşılama ekibi var bakın. Biraz zorluk yaşattı bana. Stop etmek zorunda kaldım motoru. Yoksa peşimi bırakmıyorlar. Baya baya takip ettiler yani. En son kontak kapattım. Dedim bu böyle olmayacak. Ondan sonra ses kesilince, tabii motor sesi kesilince takibi bıraktılar. İpsala sınır kapısında tabii ki başıboş köpeklerle karşılaşmam hoş olmadı. Belki araçlar için tehlike olmayabilir ama motorlar için gerçekten tehlike arz ediyorlar. Ben bunu bizzat gördüm.
Türkiye'ye giriş yaptığımda saat 11 civarıydı. Gece yolculukta yapmak istemedim. Yine Evraş'a yakınlarında bir benzinlikte müsaade isteyerek konakladım. Sabah erkenden yola çıktım tekrardan. Yine Çanakkale Köprüsü, Lapseki, Biga, sadece güzergahı Bandırma değil de Gönen'e doğru çevirerek Gönen'den Balıkesir'e ulaştım sağ salim ve yolculuğumuzu bitirmiş oldum.
Evet sevgili dostlar, Cuma günü sabah tam bu noktada gezimize başlamıştık. Bugün günlerden pazartesi. Az önce ikindi ezan okundu ve gezimizi bitirdik. Çok keyifli bir yolculuk yaptık. Sağ olsun motorumuz da bizi yarı yolda bırakmadı. Kazasız belasız geldik, gezimizi bitirdik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle inşallah.